Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tanıştık sizinle geçen.
Tanıştıksa ben de tanıştım gene işte sana getirdim diyorum.
Çok güzelmiş.
Yani çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Sizi gördük, memnun olduk. Sağ olun. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun. Biz memnun olduk.
Seni o kadar kalabalıkta gittik bildi bu arada biliyorsun. Meraklıyım ben. 15 senedir huzur evinde burada. Başta hocam sizi gördüm.
Koyayım, bardağınızı uzatın isterseniz. Öteki taraftaki size.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Heh. Bu kadar yeter.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
Huzurevi sakinleri, sizlerle mübarek Ramazan ayının hemen hemen ilk haftası dediğimiz bugünlerde birlikte olmanın, daha önce yaşadığımız bu birlikteliği tekrarlamanın keyfini ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bizlerle beraber hem kentimizin bürokratları, hem Sayın Valimiz, hem ÇASİAD'ın ailesi, üyeleriyle, eşleriyle, çocuklarıyla birlikte olmanın ve bu mübarek günün böyle keyifli, açık havada gök kubbenin altında mı gene şairane konuşmalara gireceğim ama girmeyeceğim bu sefer. Böyle keyifli bir yemekte, bir iftar sofrasında bulunmaktan öyle sanıyorum hepimiz aynı zevki, aynı keyfi alıyoruz diye düşünüyorum.
Çasiad olarak biz yaptığımız ve yapacağımız olaylarda özellikle bu hayır ve birlikte olmanın ve ihtiyacı olan insanlara katkı sağlamanın gizli kalması gerektiğine, onlarla birebir görüşmeye, onlarla sorunlarını paylaşmaya, iş adamı demek kendi haline, kendi parasına, kazancına bakan değil, sosyal sorumluluklar içinde de yer alan, onlarla beraber üzülen, beraber sevinen, çünkü bu gemide beraber yüzen, batarsa belki bir iki dakika sonra batar ama önemli olan bu gemiyi hep birlikte huzur içinde, mutluluk içinde birbirimizi severek, sayarak ve Tanrı'nın bahşettiği gülümsemeyi yüzümüzden eksik etmeden insanlara bakarak ve sofradaki lokmayı paylaşarak geçirmek, öyle sanıyorum her insanımızın, her Türkiye ferdinin birinci görevi olmalı diye düşünüyorum. Bu vesileyle birlikte olmanın bu keyfini yaşarken ben bu güzel gecede sizlerin kafasını <laughs> şişirmek istemiyorum aslında. Afiyet olsun diyorum. Geldiniz, şeref verdiniz. İnşallah nice Ramazanlarda, nice iftarlarda birlikte oluruz. Çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle öyle sanıyorum Sayın Valimiz de bize bir iki cümleyle hitap edeceklerdir. Arz ediyorum. Buyurun efendim.
Afiyet olsun diyorum. Allah kabul etsin ayrıca. Tabii çok güzel bir ortamdayız. Dün yine bir iftar programındaydım. Orada aynen şu sözleri söylemiştim. Serin havada çok sıcak bir ortamdayız diye. Değişen bir şey yok. Burada da Çanakkale'mize has çok güzel bu temiz serin havada çok sıcak bir ortamdayız. Huzurevi sakinlerimize, büyüklerimize buradan saygılarımı sunuyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Mekan olarak çok uygun bir yer seçilmiş. Çasiya'da ve onun temsilcisi Sayın Başkan Salih Bey'e bu mekanı iftar programı için seçtikleri için çok anlamlı bulduğumu söylüyorum. Huzurlarınızda hepimiz adına onlara da teşekkür ediyorum. Nice iftarlara inşallah sağlıkla, huzurla, yine dostlarımızla, sevdiklerimizle birlikte kavuşmak dileğiyle iyi akşamlar.
Sözlerimizi kabul eyle. Dünyada ahirette bizlere güzellikler ihsan eyle. Bilgili, becerikli, kabiliyetli, donanımlı insanların yetişmesinde bizleri başarıya eriştir. Yurdumuzu, devletimizi, milletimizi, bütün gönül coğrafyamızı huzur, afiyet içerisinde insanla birbirini sayan, seven, dünya insanı olmayı bizlere